Günde iki videoda atmazsın be. Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber PUBG Mobile Lite One Man Squad serimize fena başlıyoruz gibi görünüyor ama bana bir tane silah derken sen bana verdin pompalıya. Ben adamları pompa gelemez miyim?
Enemy! Enemy down!
O silahı alamazsın kanka. Bırak o silahı. Bir de öyle hareketler yapma beyler. Beyler bak elimde pompalı var. Yanlış hareketler canınızı olmanıza sebep olabilir kardeşim.
Enemy down! Enemy!
Bak dedim yanlış hareket yaparsanız canınızı olursunuz dedim ama ben. <laughs> Ya böyle başlangıçların hastasıyım ama kankam vallahi kusura bakmayın, elime Berli'yi almışım, ben ne ara aldım o Berli'yi. O UMP alayım abi, UMP'yi. Çok güzel oldu var ya, M4 artı UMP, yani otomatik artı hafif makineli. Ya Bay Doğan denince akla bu ikili gelecek ya. En sevdiğim abi, yakın temas hafif makine, uzakta M4'te sprey çakıyorsun. Ya da AK ile bu iş bitiyor. <laughs> Lan gördünüz mü bak ya abi, niye herkese ver pusu atma derdinde kardeşim? Çatıya bana pusu mu kuracaksın? Sen orada keyfine bak birazcık, ben şuraları lootlayayım, ondan sonra seninle ilgileneceğim. Şunları da alayım ben bir.
Enemy down!
Bu adam niye ses soluk göstermiyor? Niye ses soluk vermiyor ya kardeşim? Aşağıda da adamlar var. Çok güzel bu oğlum, telefon. Ne oluyor? <laughs> Kendine gel. Gördüm lan.
Enemy!
Pusu atmaktan vaz mı geçtin?
Enemy down!
Dur, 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 dur. Sakin ol, sakin ol. Son zamanlarda böyle adamlardan tırsmaya başladım yani, sekmeme kokuları alıyoruz. Bir dakika, ben hiç risk atmayayım. Direkt oynayacağım ya. Fazla beklemenin bir anlamı yok. Selamünaleyküm beyler. Hazırlanın. Eceliniz geliyor. Bence bu maçta yeterince oynadınız. Yeni maçlara geçin siz şöyle. O bana geliyor.
Enemy!
Bak seni yakacağım. Sen şimdi hak ettin yanmayı diye. Al bakayım sen şunu bir.
Enemy down!
Malefiz, Malefiz. Sen beni hala tepede sanıyorsun ama ben aşağı ineli aylar yıllar oldu be. Bak. Raya. Yapma oğlum. Neredesin bakayım diğer ikisi? Yapacak bir şey yok. Yeterince erken gelmediler. Bana acil 9 milim vermeniz gerekiyor lan. Bir an sesim gitti dedim, ne oluyor? Reis bak 2 dakika rahat dur şuradan. Bak bomba atma bak kankacığım. Bak <laughs> ya yapma şöyle şeyler oğlum. 2 dakika uslu dur şurada, bir 9 milim alacağım. Tamam şimdi gelebilirsin işte.
Enemy!
Aradan görüyorum bedel.
Enemy down!
Bu yaptığının bedelini çok ağır ödedin, canına mal oldu ama yapacak bir şey yok kardeşim. Siz bu maçta yeterince fazla oynadınız. Diğer takım arkadaş seni fazla beklemesin diye direkt erkenden seni onların yanına gönderdim. Drop alalım. Oo bak bak bir tane daha çatı faresi. Oğlum siz çok mu çukuru izlediniz lan?
O kafanı geri deliğine sok kardeşim benim.
Enemy down.
Öyle bir ihtimal yok. Oradan çıkarmış beni vuracak ya. Ben seni görmedim mi sanıyorsun? Ben sanki orada birini daha gördüm gibi ama. Neyse dur. Kankim sen o çatıdan inmeye niyetin yok, o zaman ben geleyim. Nasıl gidiyor bakayım burada keyif? Ama hiç yakışıyor mu bu hareketler? Hiç yakışıyor mu? Ben gelince hemen aşağı atlamak yani. Böyle hareketler insana yakışan hareketler mi kardeşim benim? Oo, uzatılmış çok güzel oldu ya. Uzatılmış var ya, mükemmel oldu. UMP kullanacağım bugün. UMP var ya çok iyi ya. Vallahi diyorum çok iyi ya. Bir tane dur dur beyler beyler bir dakika bak, drop'u da almışsınız zaten. Adamın asabını bozmayın. Oğlum oğlum. <laughs> Eliniz ayağınız rahat dursun lan. Ya sonra diyorlar ki Bay Doğan abi beni niye vuruyorsun ya? Ya siz böyle yaparsanız bak bu kadar yakınıma girerseniz ben size ne yaparım hiç düşündünüz mü bunları? Dostum ne yapıyorsun? Bak.
Enemy.
Bak Taha'cığım, bak MZ Taha'cığım.
Enemy down.
Hiç yakışıyor mu eline pompalı falan? Hiç yakışıyor mu? Allah'tan var ya bir tane daha koyamadı pompalı. İlkini bir tane koydu, tam oturtamadı yerde. Sadece parmağımla falan vurdu. Ne konuştuk be. Allah var ya. <laughs> Gördüm sizi, gördüm, bekleyin. Bekleyin vuracağım sizi mola. Sana birazcık mola.
Enemy.
Yuh! Oğlum o adam nasıl ölmedi lan orada? Dünyanın mermisini attım ben ona. Bot.
Enemy.
İzliyor birader ya.
Enemy down.
Allah Allah.
Enemy.
Ah be ah be ah be. Botumu çalmaya çalışıyor ama bilemeyi ki öyle bir şey yapamaz.
Enemy.
Kaçırdık ya, kaçırdık ya. Böyle bir şey olabilir mi abi? Azıcık da önüne doğru sıksam büyük ihtimal kaçırmazdım ama. Yapacak bir şey yok abi. Bir dakika. Mola. <laughs> Mola. Oğlum var ya çok büyük hata yaptınız. Geç sen de onun yanına.
Enemy. Enemy down.
Aynen öyle dostum benim. Benden kaçış yok abi. Öyle yapır silah milah bırakıp kaçacaksın ya. Başta yaptınız oğlum hatayı başta. O ne?
Enemy. Enemy down.
Gerçekmiş lan budur.
Oy sen ne diyorsun ya?
Enemy down.
Sen ne diyorsun? Tertemiz var. İp gibi spreydi de. Ananı avradını.
Enemy.
Sakin ol Raja.
Enemy down.
Dostum şöyle bomba atacağım, direkt göndereceğim bu sefer. Çünkü can basmam gerekiyor. O bomba onları birazcık da olsa oyalar. Ben de o sırada canımı toparlarım diyecektim ki adam takım arkadaşından vazgeçti ya. Gel bakayım sen şimdi. Al bakayım bunu. Geliyor lan. Aman aman diyeyim.
Enemy.
Aman diyeyim dostum ya, biz neler yapıyoruz ya.
Enemy down.
Bak tertemiz ip gibi spreyler attık biraz önce. Aman diyeyim ya, bizi yeni tanıyanlar sonra hile config falan diyorlar ya kardeşim. Yeni tanıdıysanız güzel. Ulan var ya, ulan var ya, birazcık daha geçsen o araba. Alana mı öldü o? Şaka mı lan? Aa, ölmemiş. <laughs> Ya şimdi öldü ya. Ya böyle bir şey olabilir mi? Aga 15 kill'le güzel bir maç çıkarmayı başardık. Ama biliyorsunuz bize tek part yetmez. O zaman oğlum 25 kill'lik hasar. Oo. Neyse yeni maça devam ki.
Tabii efendim.
Son zamanlarda da Factory'e çok iniyoruz be abi. Allah korusun yani, burada bir kere son 2 öleceğim. Ondan sonra daha inmeyeceğim buraya. Lan lan lan.
Enemy. Enemy down.
Allah'ım beni kör et. Oğlum bizon ne yapıyor lan bu bizon? Resmen boncuk atıyor. Başka bir şey yaptığı yok. Allah'tan adam beni görmedi. Niye görmedi ben de anlamadım. Şu Thompson'ı alacağım direkt. Misafirlerimiz var. Misafirlerimiz var. Misafirlerimiz var. Gelin böyle. Bir de fire atıyor lan.
Enemy down.
Oo oyuncu. Sen şunu al abi. O binadan in. O ne? Ben de indireyim şöyle melik.
Enemy down.
Gel buraya gel. Gel senle biraz oynayacağız. Gel bakayım. Şöyle. Oğlum beni niye buradan indirin? Lan!
Enemy.
Bir yerinde dursan hareket yapacağız şurada ya.
Enemy down.
Adam en son baktım adam da dolacak oynuyor. <laughs> Kanka senin diğerleriniz yok mu be? Sen nereye gittin oğlum? Lan nereye gittin? Ne var sende? Thompson mermisi güzel oldu. Ya seni var ya 36.5'tan tanıdım. 36.5, 36.5 ha. Dip. Ne düşünüyorsun bu konuda? Gidelim buradan ya. Çok kaldık faktörü de bak. Geldi bunların takım arkadaşı. Ezerum o botu bana salacaksın kardeş.
Enemy down. Enemy down.
Beni vurduğum adam benimdir.
Haki ne vereceksin lan bana? Ay AVM. Abi AVM çok güzel oldu var ya bak. Şimdi ben bir gaza geldim. Kafaları gözleri yaracağım derken iki isabet. Nasıl başlarsan öyle devam edermiş. Sıkıntı bu. Onlar birbirine giriyor dayı orada. Baby. Bırak lan o son iki elinden.
Enemy down.
Ben şart size yardım ediyorum bak. Değerimi bilin bak. Arabanın arkasında biri mi var? Vallahi biri var. Al bakayım sen şunu be. Patlarsan bu fight böylelikle başlar.
Enemy down.
Hadi bakalım ya siz ya ben. Buradan birimiz sağa çıkacak. O da ben olacağım.
Enemy.
Gel buraya. Aman diyeyim. Sumar dur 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 dur.
Enemy down.
Dur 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 dur. Aman diyeyim, ölmek istemiyoruz. Bu saatten sonra öyle şey yok. Ben şu mermiyi bir değiştireyim. Ondan sonrasında tekrar görüşeceğiz. Adam bayağı iyi joystick yaptı ama Baydoğan birazcık sıkıntılı gibi diyorum.
Enemy.
Sen ne diyorsun bu durumda kardeşim benim? Hemen şöyle canımı toparlayacağım. Bak tiplere bak tiplere. Ne yapıyorsun orada? Basma o bandajı.
Enemy down.
Seni geri aşağılam. Şu AVM'yi değiştirsem. Değiştirmeyeyim mi? İnan hiç fark etmez dostum benim.
Enemy down.
Çok güzeldi ya. Çok güzel. Gerçekten burada 1v4 atmayı başardık. Burası savaş alanına döndü ya. Şuna bakar mısın? Birazcık daha erken gelsem çok güzel fight'a dahil olabilirmişim ama böyle de iyi oldu. Bir AVM mermileri nerede? Ben onu merak ediyorum şu an. Hanginiz aldı? Ah, buldum abi. Aa, sen almışsın AVM mermilerini, adamsın. Ne yapıyorsun lan burada?
Enemy down.
Benim kilim kardeşim. Ya gördüğüm tüm adamlar benimdir. Benim gördüğüm adamları da vurursan yani sıkıntı yaratır, anlatabiliyor muyum? De tavsiye etmiyorum böyle. Al şunu bir. Duydum duydum. Oo, kıpraşmayacaktın orada. O hareketi yapmayacaktın kanka.
Enemy down.
Son saniyede öyle hareket etmen seni canından etti, haberin olsun. Şu bak. <laughs> Yat kalk tavana tükret kanka. Adam artık acıya dayanamayıp intihar etmeye doğru gidiyor valla. Aga be. Alanda bayağı uzağa attı. Bizim de kaykayla kaymamız gerekiyor. Düşsen havada kaykay falan kapanıyormuş, ölüyormuşuz. Allah korusun. Dostum bak, normale vurmak istemiyorum. Ben seni Böyle vurmak istiyorum ama sen tek yemiyorsun.
Enemy.
Hadi oğlum bak, normal herkes vurur. Ben normalin dışında şeyler yapmak istiyorum. Bak.
Enemy.
Böyle herkes vurur.
Enemy down.
Al ne? Böyle vurmak daha zevkli ama. Hepsi suyun içinde. Hepsi şu an balık gibi. Niye alanın dışına doğru yüzüyorlar anlamadım. Gencolar, alan içine süzeceğiniz, dışına değil. Alan benim orada.
Enemy down.
Sen niye alan dışına gidiyorsun? Adam Jimmy'ni ismine koymuş. Hadi ama. Zıplama öyle işte.
Enemy down.
Yapma şunu. Arkadaşlar bence çok güzel bir maç daha oynadık. Umarım sizin de hoşuna gitmiştir. Bu tarz One Man Squad'ların devamı için aşağıdan videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmazsanız beni çok ama çok mutlu edersiniz. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.